Ne oluyor orada? Şansımız dönmüş gibi görünüyor.
on sekiz mi? Bak arkadaşlarımla bir iddiaya girdik. İşin ucunda elli bin rupi var. on sekiz mi, yirmi mi?
Buraya gelin dullar, siz de tatlı alın. Bugün bu genç adamın doğum günü. Tatlısını yemeden gitmeyin.
Kendinden utanman gerekir. Sabah sabah bu sarhoş haline mabede geliyorsun. Bu inancımıza aykırı. İnsan biraz utanır. Bu halde nasıl mabede girersin?
Ne olmuş yani?
Şansa bak, bugün biz de tatlı yiyebileceğiz. Varlıklı bir aileye benziyor. Eminim tatlıları birinci sınıftır. Hadi gelin kızlar.
Aa, bekle, tamam gidelim ama sadece biz yemeyelim. Evdeki diğer dullara da götürelim, olur mu?
Tamam hadi gel.
Dur. Nereye gidiyorsun?
Canım duymadın mı? Peder bizi çağırdı. Gitmezsek gücenir.
Evet.
Tatlı ikram etme bahanesiyle günahlarından kurtulmanın yolunu arıyorlar. Göz varsa hepsini üstümüze yıkacaklar. Siz de bunu bile bile gideceksiniz, öyle mi?
Rajlakshmi, Dhaani doğru söylüyor.
Sus, her saniye fikrini değiştirme. Dhaani doğru söylüyormuş. Nesi doğru? Bu dünyada biz dullar kadar şanssız başkası varmış gibi. Kim bize nazar edebilir ki? Hepimiz yaşanacak ne kadar kötü şey varsa yaşamışız. Kaderde ne varsa çekmişiz. Bir şey olmaz. Ben gidiyorum. Gelmek isteyen gelsin.
Aa, ama...
Merhaba.
Aa, sen dulsun değil mi? Dinle, sabah sana biraz kabalık ettim. Tatlı al lütfen.
İstemiyorum.
Neden?
İstemiyorum sadece.
Ama ta- tatlı bu. Ya, zehir değil ki. Al lütfen.
Diğerlerine ver. Onlar yesin.
Nedenmiş? Herkes yeteri kadar yedi çünkü. Arkadaşların da öyle. Onlar da yedi. Onlar da birer dul. Sen niçin yemek istemiyorsun?
İstemiyorum, hepsi bu.
A- ama ben bunu saygıdan ikram ediyorum. Büyük babam söyledi. Bilhassa dullara ikram etsen iyi olur. Sen de onlardan birisin. Sen sabah bana tatlı vermeyi reddetmiştin. Ben yine de sana ikram ediyorum. Lütfen al.
Sana istemediğimi söyledim. Israr etme lütfen.
Ne oldu dostum?
Muhtemelen aç değildi. Ya da aklından zoru falan olmalı. Tatlı almayı reddetti. Sonra da arkasını döndü ve gitti.
Bunda anlamayacak ne var? Kabul etseydi senin işlediğin günahlara da ortak olmuş olacak.
Evet. Benim adım Viplav Tripathi. Bana rastla hiç kimse bana hayır diyemez. Ama ondaki cürete bak. Sabah bana tatlı vermeyi reddetti. Şimdi de benim tatlımı geri çevirdi. Bunda ne kötülük var ki?
Tabii ki bunda bir kötülük yok.
Niçin geri çevirdi o zaman?
Senin bilmediğin çok şey var. Bu tatlıları ancak doğru kişiler yiyebilir. Ona teklif etmende sorun yok. Ama sorun şu ki o doğru insan değil. Bay Viplav, benimle gelin. Gidip tatlı dağıtalım biz. Buyurun.
Al bunu. Kime istiyorsan ona yedirsen. Ben bugün yeterince tatlı dağıttım buraya kadar. Siz ikiniz gidin çay için hadi. Benim biraz işim var.
Sen zaten büyük bir günah işledin. Beni de günaha sokma. Sen zaten günah işledin. Beni de günaha sokma.
Dhaani?
Dhaani? A, ne oldu sana? E, kim yaptı bunu?
Tanrım. Dhaani, bir dulun üstünde kırmızı. Bu korkunç bir şey. Hadi durma orada öyle. Hemen eve dönelim.
Bayan Dulari onu bu halde görünce çok sinirlenecektir. Ama bir an önce dönsek iyi olur. Burada çok fazla günahkar var. Hadi gel, eve dönelim. Hadi.
Sahtekar! Oyun oynamayı bırak artık. Ne sanıyorsun? Senin yaptığını anlamadığımı mı? Herkes senin gibi sarhoş değil, anladın mı? Sen nasıl bir insansın? Ne kadar vicdansızsın. Hiç mi Tanrı'dan korkmuyorsun? Tanrı bugün işlediğin günahı affetmeyecek. Hem de böyle mabette. Bunu nasıl yapabildin? Sende hiç mi vicdan yok?
Dur dur dur. Ben kime ne yanlış yaptım ki? Ne diye benim üstüme geliyorsun? Sesimi çıkarmıyorum diye mi? Lütfen kendinize gelin hanımefendi. Şunu bilin ki bana rasta kimse benimle böyle konuşmaya cüret edemez. Hayır. Diyelim ki boyayı ben bulaştırdım. Bunda benim suçum ne? Belli ki ben boya tepsisini taşırken orada bir yerdeydiniz. Boyayı savurduğum zaman da siz altından geçtiniz. Bana laf söyleyeceğinize biraz daha dikkatli olun. Haksız mıyım yani?
Bayım, siz onun kusuruna bakmayın. Biz artık dönsek iyi olur. Gel hadi gidelim Dhaani.
Evet, götürün onu. Biraz da akıl verin. Kiminle uğraştığından haberi bile yok.
Ben biliyorum. Boyayı bilerek üstüme saçtın.
Dhaani bu gidişle başımızı derde sokacak.
Bir şeyi sakın unutma. Bir dula iftira ettiğin için Tanrı seni cezalandıracak. Sen bu mabedin içinde ağır bir günah işledin. Tanrı seni asla affetmeyecek. Hiçbir zaman.
Hey!
Ah Tanrım, bir an önce uzaklaşalım buradan.
Ne çok konuşuyorsun. Tanrı seni affetmeyecek falan. Sanki cinayet işledim. Sadece üzerine boya saçıldı. O kadar.
Hayır, hayır ben gitmiyorum. Ama sen istersen gidebilirsin.
Başını derde sokmak mı istiyorsun? Sen bilirsin.
Bayan, bir bardağı sürekli taşa vurursan sonunda kırılan bardak olur. Taş değil. Sen bir kadınsın. Dahası bir dulsun. Niye kendini böyle bir duruma sokuyorsun ki? Viplav seninle insan gibi konuşuyor ama sen ona ağzına geleni söylüyorsun ya. Bence bir an önce evine git ve temiz bir şeyler giy. Viplav'ı daha fazla kışkırtma artık. He?
Hala anlamadın mı dostum? Bu para koparmanın yeni yöntemlerinden biri. Senin zengin biri olduğunu gördüğü için bu fırsatı kaçırmak istemedi tabii. Ne kadar tırtıklayabilirse o kadar iyi. Bu yüzden yapmıştır. Önceden planlamıştır.
Dhaani gel gidelim buradan. Hadi gel.
İblis.
Zehir gibi ya. Çok ağır laflar ediyor. İnanamıyorum. Sana iblis dedi dostum.
Bence iyi bir derse ihtiyacı var.
Bak bunda haklısın Pankaş. Bu şehrin bütün insanları sana ve ailene karşı saygıda kusur etmezken o dul seni hiçe sayıp ağzına geleni söyleyebiliyor.
Dostum ona bir ders vermemiz şart artık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.